Evet arkadaşlar, bugün birlikte şu Toyş'un şeyini deneyeceğiz. Yumurtasını. Bir dakika hemen. Bir şey yapacağım. Şuraya kaldırayım. Hemen. Şuraya kaldırayım. Heh, tamam. Toys'un şeyini açalım. Kinder yumurta gibi ama üçlü. Normalde tek satılıyor. Birinci açayım. Arkadaşlar bunların hepsinin çikolatasını bir günde yemeyeceğim tabii. Ama açabilirsem. Arkadaşlar açılmıyor. Çünkü oyuncağı burada. Açtım, ne çıktı? Bir şey çıktı, bir şey çıktı. Ama kötüdür ya. Bakalım açabilsem. Açıl susam açıl. Açıldı. Hı? Hiçbir şey olmadı. Bu ne? Ha, tornavida. Hiçbir şeye yaramaz. Tornavida ne yapacağım ki, küçük tornavidayı? Tam sıra bunda. Yine bunda. Çikolatalarını arkadaşlar yemeyeceğim. Bakmayacağım ya. O hangi oyuncak çıkmış diye üstüne bakmayacağım. Arkadaşlar açılmıyor. Açıl susam açıl diyeceğim. Çıktı. Heh, çıktı. Bu ne? Benim. Bu ne? Kalemliklere takılan şey. Güzel. Bence iyi. Onları da açtım. Şükürler olsun açabildim arkadaşlar. Sıkıldım. Yine çikolatası. Bak bu sefer güzel bir şey çıktı bak bence. Kısım bu sefer inşallah güzel bir şey çıkar. Yeter.
Şu düştü. Şu. Neredeyse yarı şey yere düştü. Şurada küçük kılavuzu. Şurada küçük kılavuzu var. Küçük kılavuz. Ha, anladım. Gereksiz ya. Yeter, gereksiz. Hiç gerekli değil bence. Ama bence güzel, tatlı. Bakın. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bir de aşağıdaki zile basmayı unutmayın. Görüşürüz.